Nereden çıktı bu ödev? Tam da zamanı.
Zeynep'i yatırdım. Uyuyunca çıkacağım.
Umarım. Bugün bu yaptığın beni çok rahatsız etti Murat. Bir daha ne olursa olsun tekrarlanmasını istemiyorum.
Zeynep uyumuştur. Ben çıkayım.
Ben bu gece sizinle uyuyacaktım. Sizinle uyuyunca hiç korkunç rüya görmüyorum. Hep cesur oluyorum.
Uykun gelmedi mi senin? Burada uyumaya niyetin yok gibi.
<laughs> Evet.
O zaman ben sana bir masal anlatayım mı?
Olur. O zaman kesin uyurum.
Hadi o zaman. Bir varmış, bir yokmuş. Geniş bir geniş, uçsuz bucaksız gökyüzünde uçan iki tane kuş varmış. Bu kuşlar birbirlerini çok sever. Gittikleri her yere beraber uçar. Beraber yiyip beraber içerlermiş. Sonra bir gün bu iki kuşun yolları ayrılmış. Kara bir bulut girmiş aralarına.
Kuşlardan güzel olanı bu kara bulut aralarına girmesin diye çok uğraşmış. Çok fedakarlık yapmış ama diğer kuşu bir türlü ikna edememiş. Fedakar olan kuş diğer kuşa çok kırılmış. Haklıymış da. Bulut aralarından çekildikten sonra diğer kuş fedakar olan kuşun yanına tekrardan uçmuş. Ama görmüş ki fedakar, güzeller güzeli, iyi yürekli kuş, yüzü gül bahçelerine benzeyen, kanatlarında rüzgarın müziğini taşıyan, ötüşü gökkuşağının şarkısı olan ve gittiği her yere yanında cenneti götüren fedakar kuş artık diğer kuşla uçmak istemiyormuş. Ve diğer kuş buna çok üzülmüş.
Benim çok uykum geldi. İyi geceler.
İyi geceler anne. Devam et baba.
Diğer kuş fedakar olanı onun tahmin edemeyeceği, inanamayacağı kadar çok seviyormuş. Ve biliyormuş ki sevdiği kuş onu terk ederse kanatları artık onu taşıyamayacakmış. Ben sensiz yaşayamam ki. Sensiz bir hayat düşünemem.
Bir yanda sen, bir yanda ben, bir yanda kaderim, bir yanda geçmişim, bir yanda.